Başak Burçları Kasım ayında yeni ve öğretici durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Hayatınızda yenilikler yapacaksınız. Yeni bir başlangıç, yeni bir mal alımı ya da yeni bir karar vermek ve hayatımızı düzene sokmakla ilgili enerjilerimiz mümkün. Tek çocuğu olanlar özellikle 8. ayda çocukla ilgili olan noktada neler yaşandıysa ve Ekim ayında bununla ilgili nasıl gündemlerimiz olduysa şu anda yine bununla ilgili benzer döngüleri yaşayacakları bir süreç ya da bununla ilgili sürecin tamamlanacağı bir etki söz konusu. Aile içi bireylerle tartışmalardan uzak durmamız gerekiyor. Çünkü aile ve iş çevresiyle ilgili iletişim dikkat çekiyor arkadaşlar. Yani bu Merkür Retrosu bize en çok aile içi konularda ve işle ilgili olan iletişim noktalarında etkileyecek. Ani ve beklenmedik olaylar, gerginlikler yaşayabiliriz. 2013 yılı döngülerimizi ve 2001 yılı döngülerimizi tekrar edeceğiz. İyi ise iyi, kötüyse kötü. O dönemde neler yaşadıysak iyi ya da kötü onları bir değerlendirelim ve onlarla ilgili önlemler alalım. Kapı numarası, daire numarası ya da araç plakasında bir olanlar, kazalar, arızalar ve olumsuzluklara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Koyu renk evinde mobilyaları bulunanlar ve bordo, kırmızı gibi tonlarda eşyaları olanlar, araçları olanlar, kazalar, arızalar ve olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Atalarla ilgili, yani anne baba ama onlardan önce işte anneanne, babaanne, dede gibi figürlerle ilgili de yaşayacağımız durumlar var ve hayatımızın temelini etkileyecek durumlar.
Anneanne ya da büyüklerimizle, dedelerimizle yaşayabileceğimiz şeyler sağlık sorunları mı yoksa iletişimsel sorunlar mı olacak?
Genel aslında biraz daha hayatımızın temelini etkileyecek şeyler. Dolayısıyla hani burada bir miras durumu varsa paylaşılacak, mesela bununla ilgili bir karar alınabilir. Onun dışında yazıyı vermem. Merkür sizin gezegeniniz, yani yönetici gezegeniniz olduğu için etkisini siz en güçlü bir şekilde hissedeceksiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir konu varsa çözüme ulaşacak. Uzak yerlerle ilgili işte pasaport, vize ya da seyahat planlarınız varsa bununla ilgili durumunuz güncellenecek. Bununla ilgili bir takım aktivitelerde ya da aksiyonlarda bulunacaksınız. Kardeşler ve yakın çevre, komşularla ilgili gündemlerimiz olacak. Bunlarla ilgili bir takım gerginlikler yaşanabilir. Bilginiz olsun. Özel durumlar söz konusu olabilir. Orada biraz daha iletişimi ya da dengeyi daha doğrusu sağlamak önemli olur. Yani çünkü neden diyeceksiniz biliyor musunuz? Burada hani kardeşler ve komşular, işte yakın çevreyle ilgili beklemediğimiz ya da işte biraz daha böyle bizim dengemizi bozabilecek bir durum olabileceği için orada o dengeyi sağlamak ya da o öfkeyi kontrol edebilmek bence çok önemli olacak. Çünkü genel olarak baktığımız zaman burada Son 5 yıl içerisinde kardeşler, komşularla ilgili yaşanan bir takım böyle yanlış anlaşılmalar ya da böyle saçma sapan konular var. Bunların hani ortaya çıkması ya da onlarla ilgili bazı konuların, yani gizli kalmış bazı konuların ortaya çıkması gibi durumlar söz konusu olup bizim birazcık canımızı sıkabilir sevgili Başak Burçları. Ama genel olarak baktığımız zaman aslında Kasım'ın 16'sından sonra daha destekleneceksiniz ve burada bütün krizlerden ya da olumsuzluklardan şans ve fırsatlarla çıkacaksınız. Güzel haberler olacak, güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ani değişimlerle dolu ama sonunda öğretici ve size katkı sağlayacak şeyler olacak. O yüzden kendinizi üzmeyin, kendinizi strese sokmayın. Çok takıntılısınız biliyorum ama çok takıntı yapmamaya özen gösterin bu ay.